Arkadaşlar şimdi size karakterlerimi gösterecektim. O yüzden video çekiyorum şu an. Bu benim e, ilk karakterimden başlayacağım. Bu ilk, bu ilk karakteri yok, ilk karakterim bu. Sonra bu. Burada ben bunu çok seviyorum. Sonra bu benim karakterim. Bu benim bu da benim ilk üçüncü karakterim. Dördüncü karakterim. Bu da çok spor, çok güzel. Bunu çok sevmiyorum. Bu da e, bunlar artık Robux'lu. Robux'lu oluyor bunlar sonra da. Böyle bu da çok tatlı. E, bu var. Bu var arkadaşlar. Bir de son olarak şu an bu karakteri kullanıyorum. Ama bunu da kullanıyorum arkadaşlar. Ama şu da çok tatlı geliyor ve bu güzel. Şu da çok güzel arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Bir de bu, bu arada bunu da çok seviyorum. Sizi çok seviyorum. İsterseniz e, burada tabii ki benim şeyler var. Ama pantolonlarım çok var ama ben bunların hepsini giydiremeyeceğim için arkadaşlar. O yüzden bu kadar çok şey yapamıyorum.
Evet.
Hadi videomuza gel. Ay videomuza geçelim diyorum arkadaşlar. Bay bay.